Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Estağfirullahal azim. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bu sohbetimizin konusu dinimizde akrabalık çeşitleridir. Güzel dinimiz İslam'da akrabalar genellikle üç çeşittir. Önem sırasına göre söyleyecek olursak, birincisi aynı sütten meydana gelen aynı ana babanın veya bunlardan birisinin tohumlarından oluşan kan akrabalığıdır. İkincisi evlilik yoluyla oluşan akrabalardır. Üçüncüsü de süt emme yoluyla oluşan akrabalar. Bunları kısaca söyleyelim inşallah. Değerli kardeşlerim, akrabalar insanlar arasında en fazla karşılaştığımız, sık karşılaştığımız ve birbirimize en fazla yardımına ihtiyaç duyduğumuz veya yardım ettiğimiz yakınlarımız olması hasebiyle önemli bir konudur. Akrabalık konularına dinimiz önem vermiştir. Bunu sona saklayalım inşallah. Tabi bazen olur ki yedi kat yabancı akrabalardan daha yakın olabilir gönül işi, dostluklar. O ayrı bir konu, onu müstesna şöyle bir kenarda tutalım inşallah. Değerli kardeşlerim, kan yoluyla anne babadan dünyaya gelmekle veya bunlardan birisiyle dünyaya gelmekle insanlar birbirlerine akraba olurlar. Biliyorsunuz dünyaya bir çocuk olarak geliriz. Bir annemiz olur, bir babamız olur, kardeşlerimiz varsa olur. Anne ve babalarımızın yakın akrabaları vardır. Onların da babaları, anneleri, halaları, teyzeleri ve onların çocukları bizim akrabalık alanımızı oluşturur. Bunlardan bir kısmıyla aile kurmak haramdır. Mesela bir insan annesiyle evlenemez, erkekse kızlarıyla evlenemez, kız kardeşleriyle evlenemez, halalarıyla, teyzeleriyle evlenemez. Kız ise babalarıyla, amcalarıyla, öz dayılarıyla, erkek kardeşleriyle evlenemezler. Amcaların ve dayıların çocuklarıyla evlenebilirler. Çünkü bir göbek öteye taşmıştır artık. Değerli kardeşlerim, bu akrabaları sık sık ziyaret etmek ve aradaki bağı koparmamak çok önemlidir. Dinimiz akrabalar arasındaki ilişkilerin sağlam olmasını, sıcak ve samimi olmasını, devamlı olmasını istemiş. Çünkü akrabalar birbirlerine hem maddi açıdan hem de manevi açıdan gerçekten muhtaçtırlar yani.
Bu bakımdan birbirlerinde desteği esirgememeleri, bunun devamını sağlamalıdır. Bu da ziyaretlerle mümkündür. Akraba ziyaretine sıla-i rahim deriz. Rahim malum akrabalık, sıla da bağlamak demektir. Akrabalık bağlarını bağlamak, koparmamak, ayrılıklara fesat vermemek anlamında. Bu dinimizde vacip derecesinde bir emirdir yani. Allah Celle Celaluhu buna çok değer verir, bunu gözetenleri de sever. Değerli kardeşlerim, birincisi bu kan akrabalığıydı. İkincisi evlilik yoluyla gerçekleşen akrabalık. Eskiden buna sıhri akrabalık derlerdi. Yani evlilik yoluyla. Bir insan evlendiği zaman erkekse karısının annesi, babası, dayısı, halası, teyzesi kendi akrabalarının yerine geçer. O yüzden mesela eşimizin babasına kain baba anlamında kayınbaba diyoruz. Kayınbaba, kain babanın kolaylatılmış ve kısaltılmış şeklidir. Arapçada kain yerine oturan demektir. Mesela kaymakam, kaim makam, makam yerine oturuyor. Bir üsttekinin temsilcisi kaymakam. Kayınbaba da kain babadır aslında. Kaynana da kain anadır. Yani bunlar ana yerinde oturan, ana yerine geçen, baba yerinde oturan, baba yerine geçen insanlardır. Kayın hala, kayın teyze, kayın dayı, kayın amca da aynı anlamda. Dört atanın hakkı birdir diyerek böyle bir terbiyeyle bizi büyütürler. İnsanın anası babası neyse ve diğer akrabaları, eşinin de kadın olsun erkek olsun akrabaları aynı şekilde muhteremdir, saygıya, sevgiye layıktır ve onlardan bir kısım vazifelerini esirgememesi, sıla-i rahime dikkat etmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, <clears throat> üçüncü bir akrabalık edinme yolu süt kardeşliğidir. İşte bu biraz ülkemizde maalesef netameli oldu. Dünyada bunu bizden başkası bilmez. Bize de Cenab-ı Allah öğrettiği için biz biliyoruz. Akılla bilinecek bir iş değildir çünkü. Dolayısıyla ötelerden gelen vahiy ilahiye kulaklarını tıkamış olan kafirler, Allah Celle Celaluhu'dan gelen bilgilere kapılarını kapatmış olan cahiller bunu bilemezler. Süt akrabalığı gerçeği. İslam dışında diğer hukuk sistemleri ki bizde maalesef İslam hukukunu atmışız, yerine düşmanımız olan, yurdumuzu işgal etmiş, bizi bir kaşık suda boğmak isteyen düşmanlarımızın ülkesi Avrupa'dan hukuk almışız. Halbuki adamların dinleri başka, ırkları başka, dilleri başka, örfleri başka, adetleri başka, hayat tarzları başka, başka oğlu başka. Ne alakası var bizimle? Almışız. Niye almışız? Çünkü onları büyük adam zannetmişiz. Maalesef bizim büyüklerimizde de bu zihin hastalığı oluşmuş. Onları büyük adamlar, bizi zavallı insanlar görmüşüz. Müslüman olduğumuz sıratı eski, gerici yobaz, orta çağın karanlığında kalmış. Gavur batılı oldu mu modern, o aydınlanmacı, çağdaş oluyor. Niye öyle oluyor? Aşağılık duygusu. Şahsiyet zayıflığı. Maalesef kendi hukukumuzu atmışız, elin hukukunu almışız, onlarda da süt kardeşliği yok. Ama haklarını yemeyelim. Bu işi yaparken Türkiye Büyük Millet Meclisi Avrupa'dan almış kanunları tercüme ettirmiş, başına da Türk koymuşlar. Türk medeni hukuku öyle demekle Türk mü oluyor? Gavurdan al başına Türk koydu, Türk mü oluyor yani? <laughs> Taklitçiliğin, sahtekarlığın alasına bakın. Her neyse. Orada yok ama oraya evlilik manileri, işte bir insan annesiyle evlenemez, babasıyla evlenemez, kızıyla evlenemez, kız kardeşiyle evlenemez. Bunları yazarken süt kardeşleri de evlenemez yazmışlar. Meclisten de öyle geçmiş. Diyorlar ki o meclisin duvarında yazılı ya, hakimiyet gayesi sarsız milletin, çıkmış oradan kanun. Adalet Bakanı'nın eline gelince orada süt kardeşliğini görüyor. Hala mı gericilik, yobazlık, bu dinin emridir diye siliyor adamın oradan. Yetkin var mı? Yok. Hakkın var mı? Yok. Meclisin, Millet Meclisi'nin sen nasıl olur da yazdığını iptal edersin? Öyle sunuyor Reis-i Cumhur'a. O da atıyor imzasını öyle. O günden bugüne büyük bir skandal hala devam ediyor. Ve medeni kanunda süt kardeşliğiyle evlenme yasağı olmayınca hayatta da uygulanıyor. Okullarda da İslam öğretilmediği için İslam'ın bu hükmünü bilen insanlar da eskiler yavaş yavaş ölüyor, yeniler de cahil yetişmiş. Bilemiyorlar maalesef. Askerlikte bir arkadaşım sanırım Balıkesirliydi. Hocam bizim Ege'de maalesef çok insan süt kardeşiyle evleniyor ve bunun haram olduğunu bilmiyorlar.
Demişti. Çok yadırgamıştım ben. Ondan sonra benim de başıma geçti. Geldi. Nasıl geldi? Maraş gibi dindar bilinen bir yerde bir mesele getirdiler bana, bir boşanma meselesi. Kadının birisinin kocası vefat etmiş, iddet müddeti bitmeden bir başka erkekle evlenmiş. Hatta imam gelmiş nikahını kıymış. Belki imam bilmiyor durumu ama sorsa iyi olurdu. Resmi nikaha da yok ki resmi nikah buna müsaade etmez. İddet müddeti resmi kanunda daha uzundur. Bizde kocası ölen kadın 4 ay 10 gün iddet bekler. Boşanmış kadın 3 hayız temizlik geçtikten sonra 3 ay sonra temizlik olur, iddet. Her neyse değerli kardeşlerim, evlendirmişler. Bayağı bir meclis kurmuşlar. Mehrini de vermiş. Evlendirmişler iddet müddeti içerisinde. Sonra bu adam bu kadını boşamış. İşte hocam bunun boşaması şöyle olmuş böyle olmuş bana anlatıyorlardı. Bir dakika bir dakika bir dakika dedim ya. İddet müddet içerisinde mi evlendirdin diye. Evet dediler. Lan oğlum 1000 kere nikah kıysanız bu işken olmaz. Yani başkasının nikahında sayılır bu kadın. Bir nevi. İddet müddeti içerisindeki bir kadına nikah kıyılmaz. Kıysan bile tutmaz, olmaz. Bunlar karı koca değil ki. Bunlar aile ilişkilerinde bulunmuşlarsa maalesef kötülük işlemişler. Bu bunun kocası değil ki boşadım demiş. O nikah nikah değil. Allah muhafaza buyur. Hocam mehrini verdik. Ne demek mehrini verdik ya? Her mehrini parasını verilen de insan cinsel ilişkiye girebilir mi? O zaman bu bilmem nerelerde yapılan ilişkilere ne diyeceksiniz? Bu ne cehalettir ya. Böyle bir cehalet bizim gibi dindar bilinen bir şehirde oluyorsa, tabi dini daha az bilinen bölgelerde, daha az yaşanan bölgelerde süt kardeşliğinin evlenmeye mani olduğunu bilmemelerinde yani normal elbette ki göremeyiz. Aman Allah'ım nelerden bahsediyoruz ya. Böyle bir şey normal görülür mü? Fakat yani işte memleket bu hallere gelmiş. Allah muhafaza buyursun. Süt kardeşliği nedir? Kısaca söyleyecek olursak değerli kardeşlerim, bir kimse süt çağındayken yani 2 yaşına kadar, süt de vücudun beslenme çağı olan 2 yaşına kadar, 2 yaşını tamamlayana kadar bir kadını emerse o kadın onun süt annesi olur. O kadın kocası onun süt babası olur. Sütünü emdiği o kadının çocukları süt kardeşleri olur. Diğer akrabaları da süt akrabaları olur. O bakımdan bir adam <clears throat> sütünü emdiği kadın süt annesi olduğu için onunla evlenemez. Onun çocuklarıyla da evlenemez.
Çünkü kendisi o kadından süt emmiştir. Ama kendisinin kardeşleri o kadından süt emmediği için o kadına yabancıdırlar. O kadının çocukları kendisinin kardeşleriyle evlenebilir mi? Evet, evlenebilirler. Ama kendisi süt emden süt kardeşleriyle evlenemez. İnce bir mesele, inşallah anlaşılmıştır. Değerli kardeşlerim, bir başka akrabalık yolunu cahili sistemler ve bugün yürürlükteki cahili sistem devam ettiriyor. O da nedir? Evlat olmayan birisini evlat edindi. Bu benim evladım diyerek evlat ediniyor. Tebenni. Hatta Peygamberimiz döneminde aleyhissalatü vesselam yaygın olarak kullanıldı. Cahiliye döneminde evlat edinme. Peygamberimizin de bir evlatlığı vardı biliyorsunuz. Zeyd hikayesi uzun. Bu ayetler geldikten sonra Peygamberimize artık Muhammed'in oğlu Zeyd derlerdi demekten vazgeçtiler. Babasının adıyla çağırmaya başladılar. Sabit oğlu Zeyd dediler. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evladı derlerdi önce de. O iş bitti. Yani birisine bu benim evladımdır diyorsunuz, nüfusunuza geçiriyorsunuz, sizi hattan biraz çıkarıyorsunuz. Külliyen batıldır. Dinde böyle bir şey yoktur. Böyle bir akrabalık yok. Maalesef bugün hala dünyada yaygın olan böyle bir durum söz konusu. İslam bütün sonuçlarıyla birlikte bu tebenni, yani evlat edinme meselesini ortadan kaldırmış. Bu yönde sarf edilen bütün söz ve tasarrufları yok hükmünde kabul etmiştir. Bunları bilmek önemlidir. Neden? Çünkü önce sağlam bir aile kurmak için önemlidir. Yani akrabalık çeşitlerini, kan bağı akrabalığı, evlilik yoluyla gelen sıhri akrabalık ve süt emme yoluyla gelen akrabalıkları öğrenmek önemlidir. Kim akrabamız, kim değil. Çünkü dinimiz akrabalık ilişkilerine önem vermiştir ve bu bağı korumamızı istemiştir demiştik mevzumuzun başında. Sıla-i rahim vaciptir demiştik. Ve bunun dünyevi ve uhrevi bir kısım menfaatları var. Terk edildiği zaman da bir kısım felaketleri var. Bunları hakkıyla yaşayabilmek için çok önemlidir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, gerek sülp kan bağı, gerek evlilik, gerekse süt bağı ile akrabalarımızı bilmeli, sevmeli, saymalı, ziyaret etmeli, yardımlaşmalıyız. Birbirimize sıkıntılı zamanlarında destek olmalıyız. Allah Celle Celaluhu bunu çok sever.
Akrabalık toplumun böyle belli bir kesimi, herkes kendi akrabasına böyle sahip çıkarsa toplumda neredeyse aç da açıkta unutulmuş kimse kalmaz. Herkes birbirine sahip çıkar. Birbirinin acından, tokundan, hastasından, sağlığından farkına varır ve bilir. Bu toplumun birlik ve beraberliği için fevkalade önemli bir husustur. Devlet akıllıysa Allah'ın bu emrini her emrinde olduğu gibi insanlara öğretir. Çünkü devlet dinini öğretirse dinini bilen vatandaşlar Allah'ın emirlerine itaat etmekle aynı zamanda devletin düzenine de itaat etmiş olurlar. Kanunsuzluktan, kaostan, karmaşadan, anarşiden, terörden uzak dururlar. Akıllı bir devlet vatandaşlarına önce dinin emirlerini öğretir. Allah'a iman öldükten sonra tekrar dirilme ve hesap vermeyi öğretir ki polisin olmadığı yerde, jandarmanın olmadığı yerde, mahkemeye götürmenin mümkün olmadığı yerlerde bile insanlar doğru davransın, güzel yaşasın, kanunsuzluktan uzak dursunlar. Allah Celle Celaluhu bizlere de böyle Allah'ın dinine teslim olmuş, dinini öğreten, kanunlarını yürüten bir devlet nasibi müyesser eylesin inşallah. Toplumumuzu bir İslam'a teslim olmuş İslam toplumu oldursun, bunu bizlere de göstersin inşallah. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.